Evet arkadaşlar, bugün Melodikam'la birlikte Yaşasın Okulumuzu çalacağım. Birazcık duraklayabilirim. Onu baştan söyleyeyim. Yok abi şöyle durakladın, yok abi kardeşim şöyle durakladın demeyin. Az önce Poyraz'ı aradım. Tamam mı? Çalacağım dedim, kapattım. Ben böyle bir şey. Neyse, çalalım mı? Başlayalım mı? Çorabım yırtık. O zaman hazırsanız başlıyorum. Ay ananı. Lan ikisine de bakıyorum. Nasıldı? Yanlış mı yaptım onu bilmiyorum ama yanlış yaptıysam yarın orada olur, oruç tutacak mısınız? Allah, ben tutmayacağım yarın ama öbür gün tutarım. Abi pazar günleri ben tutmayacağım, diğer günler tutacağım. Öyle. Ben dayanır mıyım ya? Dayanırsın derler. Böyle kafamdan çalacağım şimdi. İsterseniz boruyla çalmayayım. Şöyle. Marka kapalı. Reklam olmasın. Ama yani melodika alacaksanız Tikon ya da Ticon markayı kullanabilirsiniz. Benimki İngilizce okunuşu Tikon. Türkçe'de Ticon diyor. Tikon. Reklam değildir, haberiniz olsun. Yani her şey reklam veren abi var ya. Yok kanka şunu verdim, yok bu ilke şunu verdim. Ama böyle ben rastgele çalarım. Çünkü göremiyorum. Görerek yapmam lazım şu boruyla. Ben rastgele çalacağım bununla. Buna da gerçek o Yaşasın Okulumuzu çalarım size. Belki ileride Aşkın Olayım falan çalabilirim. Öğrenirsem. Hazırsanız 3, 2, 1, 0.
Bu arada arkadaşlar şunu fazla yükseltirseniz şu, yani şu arkadaşlar şey gibi çıkıyor, korna sesi gibi bakın. Aa, bunu kırdım. Bakın korna gibi çıkıyor. Bunların hepsi şu. Eğer yaşasın okulumuzda bunda yanlış yaptıysam yazın. Bak kanala abone olun. Ne olur, o kadar sizin için hasta hasta bak video çekiyorum. Böyle çalabilen var mı? Şöyle döndürelim. Böyle bilen çalabilen varsa gerçekten alkışlıyorum onu. Böyle şey olsun çok istemiştim. Sonunda oldu öğretmenim sayesinde. Buradan onu çok öpüyorum. 36. Erol neyi bile biliyor musunuz? Ben onu arada izliyorum ama shortsları çok komik. 36,5 ayak kesiyorsun ha. Falan. Az kalsın yakıyor da kartonu, sakızla kartonu yapıştıracağım diye kartonu yaktı. Görüşürüz.